Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeniden sizle, sizlerleyiz. Şey yatış pozisyonlarını sıralıyoruz. Bu yatış pozisyonu güzel. E, dört. Şimdiki yatış pozisyonu. Bakalım en son hangi yatış pozisyonu gelecek? yedi. Böyle değişik bir yatış pozisyonu. Böyle e, elleri arkada altı. E, böyle bu beş. Bu sekiz. Si- şey siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Mesela benimki şöyle, benimki şöyle diye. Bu iki. üç. Bu bir. En güzeli. Bunu da severim de yer kalmadı. dokuz. Bu zaten çok kötü. Şimdi sıralamı beğendiyseniz e, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, yorumlara yazmayı unutmayın en sevdiğiniz yatış pozisyonunu. Bay bay.